Merhaba arkadaşlar, merhaba sevgili yarışseverler. Hepinize hayırlı geceler dilerim. Bugün dört Nisan iki bin yirmi günlerden cumartesi, saatlerimiz yirmi bir sıfır sekizi gösteriyor. Yarın beş Nisan iki bin yirmi günlerden pazar. Bütün arkadaşlarıma hayırlı pazarlar dilerim. Güzel bir tatil günü dilerim. Hepinize ailenizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün dilerim. Koronavirüssüz pazarlar dilerim arkadaşlar. Umarım bu belayı başımızdan def edeceğiz. Biliyorsunuz e, devletimiz, hükümetimiz bazı kararlar aldı. yirmi yaş altı e, gençlerimiz, kardeşlerimiz de sokağa çıkamayacaklar. Yine altmış beş yaştan da altmış yaşa düşürdüler yaşlılarımızı. Sizlerin de çocuklarınıza sahip çıkmasını, yaşlılarınıza sahip çıkmanızı istiyorum. Dışarıya çocuklarımızı, yaşlılarımızı salmayalım. Mecbur kalmadıkça dışarıya çıkmayalım arkadaşlar. Bu belayı, bu illeti ancak bu şekilde hep birlikte, beraberlikle, e, birlikten kuvvet doğar arkadaşlar. Bu şekilde yenebiliriz diye düşünüyorum. Arkadaşlar yarın beş Nisan iki bin yirmi günlerden pazar. E, gündüz biliyorsunuz Tampa, gündüz dediğim akşam Tampa Bay Downs A B D Hipodromu'nda yedi koşuluk bir program vardı. Gece de Gulfstream Park A B D Hipodromu'nda yedi koşuluk bir program var. Az sonra Gulfstream Park A B D at yarışı analizlerime geçeceğim. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımıza ücretsiz kanalımıza abone olmalarını rica ediyorum. Arkadaşlar emeklerimin karşılığında sizlerden videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmanızı, kanalımızın yükselişinde sizlerin de pay sahibi, katkı sahibi olmanızı rica ediyorum. Ayrıca videolarımıza atacağınız beğeniler, yani like'lar bizi gerek Google'da gerek YouTube'da en üst sıralara taşıyacaktır. Bu konuda da bütün arkadaşlarımdan duyarlı olmasını, kanalımıza destek olmalarını istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz videoları izlerken reklamlar çıkıyor. İlk önce beş, dört, üç, iki, bir şeklinde geri sayım oluyor. Akabininde reklama atla diye bir yazı çıkıyor. Reklama atladığınız takdirde bir gelir elde edemiyoruz. Reklamlara devam etmeniz durumunda bizler de gelir elde ediyoruz. Bu konuda da özellikle interneti olan arkadaşlarımdan rica ediyorum. Yine reklamları sonuna kadar izlemeleri durumunda bizlere de katkı sağlamış olurlar diyerek ben beş Nisan iki bin yirmi gece yarışları, Gulfstream Park yarışları analizlerimle karşınızdayım.
Evet arkadaşlar, Gulfstream Park A B D yarışlarında yedi koşuluk bir program var. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı programın ikinci koşusuyla başlayacak. üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin mesafe çim pistte koşulacak şartlı yarışı Altılı Ganyan'ın ilk ayağı burada. Öncelikle tuttuğum isim, özellikle kısa mesafelerde etkili koşmasını beklediğim Soldat'ın tayı, bugün Luis Saez idaresinde piste çıkacak beş numaralı Cryogenic isimli safkan arkadaşlar benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine bu safkana rakip olarak üç numaralı Mercedes Boy isimli safkan benim ikinci şanslı ismim olacak. Aynı zamanda ekürüsü de iyi bu safkanın, biliyorsunuz iki numaralı Apache Brave isimli safkanla da ekürü olarak start alıyor üç numaralı Mercedes Boy. Yine üçüncü şanslı isim olarak bir numaralı Reggie Prate isimli safkanı ben ilk üç safkan içerisinde kuponlarda bulundurmanızdan yanayım. beş üç bir yine bütçesi olan arkadaşlarım dokuz numaralı Fully, evet Fully Loaded isimli safkanı Jockey Hector Berrios idaresinde dördüncü şanslı isim olarak veriyorum. Yani burayı beş üç bir ya da dokuz şeklinde, beş üç bir dokuz şeklinde değerlendirebilirsiniz. Ve Altıgan ikinci ayağına geçiyorum. Yine kum bir yarış. üç yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışı. Arkadaşlar gerçekten programın en zor koşusu bana göre ama burada ilk şanslı isim olarak Rue Royalty isimli safkanı e, sizlere birinci şanslı isim olarak vereceğim. Jockey Santiago Gonzalez idaresinde yine iki numara, e, evet yine iki numara Jenny Angel isimli safkan da jokey tecrübeli jokey Luis Saez idaresinde iki safkan içerisinde bulunmalı. İlk defa koşacak olmasına rağmen iki numara Jenny Angel isimli safkan güzel pedigrisiyle bu yarışta etkili olacağını düşünüyorum. Yine beş numara Kashan bugün yine son güzel üçüncülüğünle dikkatleri üzerine çekti. Bugün ilk üç safkan içerisinde değerlendirilmesi gereken safkandır. Yine sırasıyla dört numaralı Amadora e, beğenimi kazanan bir diğer isim arkadaşlar. Yine sekiz numaralı See You at He Breakers isimli safkan da kuponlarda mutlak suretle bulunması gereken isimdir. Yine altı numaralı Goodbye Gaby Jockey Leonel Reyes idaresinde piste çıkıyor. Yine yedi numaralı Treyes ve yine tutmamama rağmen arkadaşlar bir safkan bırakılmaz. Çünkü ilk defa koşuyor bu safkanda. Bir numaralı yine Big Drama'nın yavrusu bir numaralı Starship Voyager isimli safkan da kuponlarda bulunabilir. Yani burayı ya e, ya sıralamama göre yazarsınız üç, iki, beş, dört, sekiz, altı, yedi ya da bir, biri de yazıp hepsi şeklinde değerlendirebilirsiniz. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağına geçiyorum.
üç yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışı, tayların kısa mesafede hız yarışı olacak. Özellikle kısa mesafede etkili koşmasını beklediğim bir pedigri Uncle Mo yavrusu bir numara Gotta Go Mo isimli safkan benim bu koşuda birinci şans vereceğim isim olacaktır. Yine beş numara Avuncular isimli safkan da bir Uncle Mo yavrusu bugün yine etkili olacak isim. Aradan sonra beşincilik yaptı. Bugün etkili koşabilir beş numara Avuncular isimli safkan. Yine üç numaralı No No Nina isimli safkan kuponlarda bulunması gereken isim. Yani burayı küçük oynayan arkadaşlarım bir beş üç şeklinde değerlendirebilir. Yine geniş oynayan arkadaşlarım iki numaralı Back, Backside Beauty. Evet, iki numara Backside Beauty ve sekiz numaralı Main Attraction isimli safkanları da kuponlarında bulundurabilirler diyorum ve Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geçiyorum. Yine kum bir yarış. üç yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus şartlı yarışı. Yine aynı zamanda satış koşusu bu yarış sevgili yarışseverler. Burada da ilk isim olarak e, sizlere önereceğim isim e, dört numaralı Subsidiary isimli safkan. Evet, dört numaralı Subsidiary bugün Jockey Tyler idaresinde benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine altı numara Sky Chaser isimli safkan da bu safkana sıkı rakip olacak isimdir Jockey Michel e, idaresinde. Yine üçüncü isim olarak üç numara She's One Mate Momma isimli safkan. Arkadaşlar e, burayı yine küçük oynayan arkadaşlarımız dört altı üç şeklinde değerlendirebilir. Yine bir safkan daha önereceğim özellikle geniş oynayan arkadaşlarıma. Yine e, Jockey Marcos Menes idaresinde piste çıkacak yedi numaralı Forever Marta isimli safkan da bugün kuponlarda bulundurulabilir. Özellikle sürpriz hanesinde değerlendirilebilecek safkandır diyorum ve Altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geçiyorum. Yine çim bir yarışla devam edeceğiz. üç yaşlı İngiliz safkanlarının orta mesafede bin altı yüz mesafe çim pistte koşulacak maiden yarışı. Burayı Banko bir isimle değerlendireceğim. Özellikle pedigrisini ve son yarışlarını beğendiğim, ardı ardına güzel ikincilikler yapan bugün Jockey Leonel, Leonel Reyes idaresinde piste çıkacak e, dört numaralı Express Paroh isimli safkanı ben e, yarışsever arkadaşlarıma bu grupta etkili olacağını düşünüyorum ve yarışsever arkadaşlarıma Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında dört numaralı Express Paroh isimli safkanı günün banko ismi olarak değerlendiriyorum ve Altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın son ayağına geçmeden önce bütün arkadaşlarımdan bugün kanalımıza destek vermelerini, kanalımıza abone olmalarını rica ediyorum sevgili yarışsever arkadaşlarımdan ve hepinize bol şanslar diliyorum. Programın son koşusu yine çim bir yarışta kapanacak.
üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin yedi yüz mesafe çim pistte koşulacak şartlı yarışı altılı ganyanın son ayağı. Burada da öncelikli ismim hayatında iki yarış koşan ama son yarışında çok güzel bir birincilik elde eden bugün tecrübeli jokeyi dokuz numaralı Luis Saez idaresinde piste çıkacak Roman Empire isim safkanı ben bu koşuda birinci şanslı isim olarak değerlendiriyorum. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda yine son güzel e, yarışıyla dikkatle, son güzel birinciliğine dikkatleri üzerine çeken özellikle Sky Mesa'nın tayı güzel pedigrisiyle bu yarışa katılan altı numara Proven Strikes isimli safkanı e, Jockey Tyler idaresinde ikinci şanslı isim olarak değerlendiriyorum ve yine bu safkanın e, kötü koşması durumunda yedi numaralı On Luck Hepottional isimli safkan Jockey Marcos Menes idaresinde benim üçüncü şanslı safkanım olacak. Burayı ufak oynayan arkadaşlarım dokuz altı yedi şeklinde değerlendirebilirler. Son iki isim vereceğim, özellikle geniş oynayan sürpriz arayan arkadaşlarıma yine beş numara Great Kahuna isimli safkan Jockey Santiago Gonzalez idaresinde etkili bir yarış çıkarabilir. Bu safkana da özellikle sürprizci arkadaşlarım dikkat etsinler ve son isim olarak da yine Rockhampton'ın tayı üç numara Totono'yu da bugün Jockey Gadiel Martinez idaresinde bomba isim olarak sizlere öneririm. Arkadaşlar dediğim gibi ufak oynayan arkadaşlarım altıgan ilk ayağına beş üç bir şeklinde değerlendirebilir. Yine altıgan üçüncü ayağını bir beş üç şeklinde küçültebiliriz. Yine altıganın dördüncü ayağı dört altı üç şeklinde küçülebilir. Yine bir safkan çalarak yine son ayakta da dokuz altı yedi ya da bütçe durumuna göre dokuz altı yedi beş ve üç şeklinde de değerlendirilebilir. Böylelikle kuponlar da düşecektir. Ben hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize bol şanslar dilerim sevgili yarışseverler. Ve dikkatli olalım arkadaşlar. Özellikle koronavirüs konusunda yaşlılarımızı, çocuklarımızı dışarıya salmayalım. Mecbur kalmadığımız süre içerisinde sizler de dışarıya çıkmasın. Bir dönem böyle idare edeceğiz. Ama bu hastalıkta dünyada en iyi olmak için, yani e, en iyi olmak derken yani bu hastalıkta en az kaybı vermek için bizlerin desteği çok önemli. O yüzden e, her programımda defalarca uyarıyorum. Özellikle durumu iyi olan arkadaşlarım çevresinde tanıdıkları insanlara yardımcı olabilirler. Hepinize güzel bir pazar günü diliyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.